Bu videoları eminim son zamanlarda çok görüyorsunuzdur. Çok gerçekçi görünüyorlar ve hatta gelen sesler bile çok tutarlı. Ancak bunlar yapay zeka ile üretiliyor biliyorsunuz. Bayağı da izleniyorlar şu anda. Gördüğüm böyle kaç ASMR videosu varsa birçoğu viral olmuş durumda. Çoğunuz bu videolara maruz kalmış durumda ve hatta aranızdan önemli bir çoğunluk bunun Google Veo 3 ile üretildiğini de biliyor. Ancak bu videoda ben size bu tarz videoları daha ucuz maliyette nasıl yapacağınızı anlatacağım. Tabi bilmeyenleriniz için önce Veo 3 ile üretiminden bahsedip daha sonra ucuz maliyetli kısmına değineceğim. Introdan hemen sonra uygulamaya geçelim. Geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Flow tarafından deneyeceğiz. Daha önceden de denediğim bazı ASMR videoları var, görüyorsunuz. Yeni bir proje diyeceğiz buradan ilk olarak ve burada özel bir prompt oluşturacağız ASMR videomuzu oluşturmak için. Bunun için ister Gemini istersek de buradan ChatGPT'yi kullanabiliriz. Bu sefer de ChatGPT'yi kullanalım. Genelde diğer videolarda bu tarz şeyler için Gemini'yi kullanıyorduk. Yani Veo 3'te bir video üretmek için Gemini'yi kullanıyorduk. Ancak bu sefer ChatGPT'yi kullanalım. Yani çok fazla fark yok aralarında. Mesela camdan yapılmış bir armutu bıçakla kesmek isteyelim. Böyle bir ASMR videomuz olsun. Bunun için şunu yazacağız. Camdan yapılmış bir armutun bıçakla kesildiği bir ASMR videosu oluşturacağım. Video rahatlatıcı olmalı ve bu videoyu Veo 3 modeliyle oluşturacağım. Bunun için bana profesyonel bir İngilizce prompt ver diyelim ve enterlayalım. Hemen saniyeler içerisinde zaten ChatGPT O4, daha doğrusu 4o pardon, bize promptumuzu verecek. Şöyle aldım, kopyaladım ve Flow tarafına geldim. Metinden video, hemen şuradan seçimlerimizi yapalım. Prompt başına iki tane video oluştursun ve buradan Veo 3 Quality'yi seçelim. İsterseniz burada Quality yerine Fast'ı seçebilirsiniz. Aynı sonuçları veriyor neredeyse birebir. Sadece işte aralarında bir kredi farkı var. Bu 20 kredi harcıyor. Bu da 100 kredi harcıyor. Ben yine en kaliteli olanından seçim yapacağım ve enterlıyorum. Şimdi benim iki tane videom burada oluşuyor. 2-3 dakika içerisinde bunu yapacak. Bunu yaparken bir yandan ben hesap makinemi açıyorum. Veo 3 modelini kullanmak için en az Pro hesaba sahip olmanız gerekiyor biliyorsunuz. Ancak Pro hesaplarda Veo 3 videoları oluştururken birçok sorun yaşandığını da çok fazla duydum. İşte bu sorunlardan birisi sesin gelmemesi sorunu. Şimdi ses gelmiyorsa biz neden Veo 3 kullanalım? Onun yerine Veo 2 veya farklı video üretim modellerini kullanırız. O yüzden ben direkt Gemini'nin Ultra paketinden, yani 9000, normal fiyatı 9000 lira olan paketinden bir hesaplama yapacağım. Şimdi 9000 lira aylık olarak bunun bir ücreti var. Bunu bize aylık olarak verdiği 12.500 krediye bölüyorum. Yani 0.72, yani bir kredi için biz 72 kuruş harcamış oluyoruz ve gerçekten kaliteli bir video oluşturmak için de 100 kredi harcıyorduk bir video için. Bu durumda biz aslında tek bir video için 72 lira harcamış oluyoruz. Veo 3'ün Fast modeliyle yaptığımızı düşünelim. O da 20 kredi harcıyor. Yani 100 krediyi 5'e bölmüş olacağız. Bölü 5 diyelim. En az bir video için 14 lira harcamış oluyoruz. Şimdi bu aklımıza dursun. Videolarımız bir yandan oluşuyor. Şimdi oluşan videolara beraber bakalım. Birincisi oluştu. Beraber izleyelim. Şöyle tam ekran alıyorum. Sesi duyabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum şu anda. Evet. Bu şekilde bölüyor armudumuzu. Bu işin maliyetli tarafıydı ve Veo 3 tarafıydı. Bir de bunun biraz daha maliyetsiz tarafına bakacağız. Bunun için Kling AI'yi kullanacağız arkadaşlar. Böyle Kling AI'yi hemen açalım. Şimdi video tarafına gelelim ve burada Text to Video tarafında Kling 1.6'yı seçelim. Seçtikten sonra da aynı promptu burada kullanabiliriz. Veo 3 için hazırlamıştık bunu ama fark etmez. Yine aynı şekilde dediğim gibi kullanabiliriz. Şöyle buraya yapıştırdım promptumuzu ve burada şimdi şöyle bir şey var. Artık Kling AI'de ücretsiz olarak ses efektleri de ekleyebiliyoruz oluşturduğumuz videolara. Şimdi ben burada generate diyorum ve oluşan videoya beraber bakacağız. Bir yandan burada 1.6 tarafında üretim gerçekleşirken Kling 2.1 Master tarafında da bir üretim gerçekleştirelim istiyorum. Kling 2.1'in kendisini aslında ben kullanmak istiyorum ancak tabii ki burada bizden bir görsel istiyor. Görsel üzerinden ancak prompt veya prompt olarak üretim yapabiliyoruz 2.1'in kendisinde. Ancak Kling 2.1 Master'da gördüğünüz gibi text to video tarafı da açık ve bizden 35 değil 100 kredi istiyor. Burada da bir deneme yapalım. İkisinin arasında bir karşılaştırma gerçekleştirelim. Bunlar burada üretilirken bir de Kling AI'ın burada bize maliyetine bakalım. Veo 3'te en üst paketi, yani Ultra paketini baz almıştık. Burada hangisini baz alalım? Şöyle aylığa geldiğimizde yine en üst paketi baz alalım. Bu 65 dolar diyor ilk ay için. Hadi 81 dolarmış sonraki aylar. 81 dolar olarak burada bir hesaplama yapalım. 81 dolar şu anda kur 39,5 olarak hesaplıyorum. 3199 liraymış bu paket ve 8000 kredi veriyormuş. Bu durumda bunu 8000'e böldüğümüzde bizden her kredi için 40 kuruş aldığını burada söyleyebiliriz. Geldik, gelelim bakalım neler üretilmiş bize. Bakın 2.1 Master tarafında burada bizim kendi ASMR videomuz oluşturulmuş. Sesi şu an duyabildiğinizi düşünüyorum. Ve tekrar gelsin. Evet, bıçağın sesini duydunuz arkadaşlar. Bir de 1.6'yı bekleyelim. Bakalım orada nasıl bir şey çıkacak. Ve burada çok da başarılı olmasa da açıkçası bir ASMR videosu tarzında bir şey oluşturulmuş.
Tabii ki burada yine farklı promptlar deneyerek daha başarılı sonuçlara ulaşılabilir. Burada 35 kredi harcandı. Şöyle bizim kredi başı maliyetimiz 40 kuruştu. Buradan 35'e çarptığımızda Veo 3'ten bir tık daha ucuza bunu mal etmiş oluyoruz aslında. Ancak bizim burada odaklanmamız gereken, yani benim videoda az maliyetliden kastım bu arkadaşlar. Burada biz adam akıllı bir Veo 3 videosu, ASMR videosu üretmek için ödememiz gereken aylık minimum miktar 9000 TL. Ancak Kling AI'da biz şunu anlıyoruz. Bunun için buradan gelip mesela şöyle ana sayfaya gelelim. Şöyle şu pakette bile bunu yapabiliyoruz. Yani 8 dolar 9 dolar vererek Veo 3 kadar kaliteli olmasa da bu işlemleri yapabiliyoruz. Bunu anlıyoruz. Ve ayrıca Veo 3 tarafında şu da var. Bakın şimdi burada biraz ilgincinize gidebilir. Normalde biz diyaloglu videolar üretmek için Veo 3'ü biliyoruz sadece. Ancak Kling AI bu tarafta da aslında başarılı işler çıkarıyor. Geçen ürettirdiğim bir tane videoyu göstereceğim şöyle. Beraber de dinleyelim aynı zamanda. Bakın yani burada diyaloglu videolarda oluşturabiliyoruz ve ben bunu bu arada direkt prompt üzerinden ben bunu direkt text to video tarafında Kling AI 2.1 Master'la yaptım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir konuşma gerçekleşiyor. Yani burada Kling AI ile de bunları yapabiliyorsunuz. Tabii ikisini karşılaştırdığınız zaman yine söylüyorum, Veo 3 daha kaliteli sonuçlar veriyor. Ancak bunu da bir alternatif olarak düşünebiliriz. Ve böylece bu kanalda yapay zeka hakkında merak ettiğiniz ve işinize yarayacak bir taktiği daha sizlere sunmuş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve bu videoyu içerik üretimiyle ilgilenen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hayat yaşamaya değer, sevdiklerinizin kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.